Merhaba, hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Suriye'den yine kötü haberler geliyor, yine kan dökülüyor, yine iç savaş tehlikesinden söz ediliyor. Bu defa Alevilerin katledildiği haberi radikal İslamcı gruplar tarafından ve bunların bir şekilde de HTŞ yönetiminden destek gördüğü haberleri ortalığı karıştırdı. Türkiye'yi endişeye sevk etti. Son 2-3 günde özellikle de Akdeniz sahilinde Lazkiye, Tartus şehirlerinde yaşanan çatışmalar, bu çatışmalarda ölenlerin sayısının, öldürülenlerin sayısının daha doğrusu 1000'i aştığı, bunların 750'ye yakınının, 745'inin sivil olduğu haberleri gerçekten endişeye yol açtı. Türkiye'de Dışişleri Bakanlığı bu konuda bir açıklama yaptı, yapmayın diye, ama en son gelen haber aslında işin ne kadar hani Türkiye'yi de endişelendiren boyutta olduğunu ortaya koyuyor. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel bu konuda daha önce bir yazılı açıklama yapmıştı, beyanlarda bulunmuştu. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ı aramış. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberinden okuyoruz. Şöyle diyor, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ı aradım ve bilgi istedim. Hassasiyetimizi ve rahatsızlığımızı ilettim. Orada bir Alevi katliamı varmış gibi bir durumun Suriye'de, Türkiye'de çok zarar vereceğini, yani Suriye'ye de Türkiye'ye de çok zarar vereceğini konuştuk. Bu durumdan duyduğumuz rahatsızlığı ve Alevilerin korunması için, Suriye'deki Alevilerden bahsediyoruz, korunması için her şeyi yapmamız gerektiğini söyledim. O da sivillere hassasiyet gösterilmesi konusunda uyarı yaptıklarını anlattı. Görüşmemizin tek gündemi buydu. Yani Özgür Özel bu konuya Cumhuriyet Halk Partisi'nin gösterdiği hassasiyeti hani ortaya koymak için Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nı aramış. Bu konuda mutlaka Türkiye'nin bir şey yapması gerektiğini söylemiş. O da sivillerin hassasiyet gösterilmesi, sivillere karşı hassasiyet gösterilmesi konusunda uyarı yaptıklarını, yani kimi uyarıyor burada? Tabii ki HTŞ yönetimini, Ahmet El-Şara yönetimini uyarıyor. Sadece de bu yüzden aradık, bunu konuştuk diyor. Şimdi bu görüşmenin zamanlaması da önemli. Evet, orada çatışmalar var fakat İbrahim Kalın hani pazar akşamı Ürdün'de yapılan çok önemli bir yapılacak ya da planlanmış çok önemli bir toplantıya katılmadan önce Cumhuriyet Halk Partisi lideri bu uyarıyı yapmış durumda. Nedir o toplantı? Bir süredir Aralık ayından itibaren aslında Suriye'de yönetim değişikliği olmasından itibaren 8 Aralık hatırlayacaksınız, Beşar Esad kaçtı ve Rusya'ya kaçtı ve HTŞ yönetimi Ahmet El-Şara yönetimi ele geçirdi. Sonra da bir geçici hükümet ilan edildi. Geçici Cumhurbaşkanı olarak da Şara seçildi. Bu hatırlatmadan sonra Aralık ayında Türkiye'nin inisiyatifiyle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın girişimiyle bir şey başlatıldı. Dörtlü toplantı. Bu dörtlü toplantı Suriye'nin komşularından oluşuyor. Türkiye, Irak, İran ve Ürdün. Sıra Ürdün'deydi. En son toplantı Bağdat'ta yapılmıştı. Şimdi sıra Ürdün'deydi. Ürdün'de bu dört ülkenin Dışişleri Bakanları, Milli Savunma Bakanları ve İstihbarat Örgütü Başkanları toplanıyor. Yani daha önce dediğim gibi bu dördüncüsü olacak bu toplantı. Bu toplantıya katılmadan önce işte Özgür Özel dikkat çekiyor. Peki bu toplantının amacı ne? Bu dörtlü toplantının amacı IŞİD'le mücadele, DAEŞ'le mücadele. Yani diyor ki bu dört ülke Amerika Birleşik Devletleri'ne, arkadaş sen tamam buradan artık DAEŞ'le mücadele etmek için sen burayı bırak. Biz burayla ilgileneceğiz. Hatta Türkiye iki komando tugayını bildiğimiz kadarıyla iki komando tugayını, yani orada IŞİD'cilerin, DAEŞ'lerin tutulduğu Suriye'de hapishaneler var. PKK'da işte oradaki mevcudiyetini işte biz gitmezsek bunlar dağılır etrafa diye şey yapıyor. Türkiye diyor ki ben şey yaparım. Yani Suriye'ye de Amerika'ya da bu şeyler iletildi. Ben sağlarım buranın güvenliğini diyor. Her neyse bu toplantılar, yani IŞİD'le mücadele, DAEŞ'le mücadeleyi biz yaparız, Amerika'ya gerek yok toplantıları yapılırken işte bu çıktı. Şimdi bu çıktı. Ne oluyor orada? Şimdi Özgür Özel'in girişimini verdik. Namık Tan, emekli bir diplomat kendisi, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. Şimdi diyor ki Suriye rejim değişikliğinden bu yana en ciddi güvenlik sınamasıyla karşı karşıya. Bu güvenlik sınamasının yönetilme biçimi, yeni rejimin, yani HTŞ rejiminin Suriye halkının tüm farklı dinleri, inançları ve etnik kökenleriyle temsil edip edemeyeceğinin de önemli bir göstergesi olacak. Henüz Suriye'de tüm Arap Alevilere karşı toptan bir katliamın başladığını, ayrımcılığın bir devlet politikası olarak benimsendiğini ve bundan sonra yeni bir iç savaşın patlak vermesinin kaçınılmaz olacağını iddia etmek için erken diyor CHP milletvekili. Tam bununla birlikte yeni rejim ivedilikle devleti baştan kurmak ve yönetmek konusunda doğru yaklaşımı ortaya koymadığı takdirde sahildeki Arap Alevileri, Şam'ın güney-güneybatısındaki Dürziler ve Fırat doğusundaki ülkenin kuzeydoğucunda Türkiye sınırında uzanan şeritte Kürtler başta olmak üzere farklı yangınların tutuşacağını öngörmek için uzman olmak, kahin olmak gerekmez diyor. Peki ne oluyor? Ne oluyor? Bunu anlamak için de arkadaşlar Ömer Önhon'un yazdıklarına bir göz atmamız gerekecek. Ömer Önhon iç savaş öncesindeki son Şam Büyükelçisiydi Türkiye'nin ve daha işte yıllarca da Türkiye'nin Orta Doğu politikasını yönetti. Bu sabah Yetkin Report'ta bir yazısını yayınladık kendisinin. Yazının başlığı da şuradan bakıyor. Suriye'de şiddet arkasında kim var, nereye gidiyor diye. Ömer Önhon tabii Suriye'deki haber kaynaklarını aradı. Eskiden kalma kaynaklarını aradı. Onları özetledi. Ve o özetten çıkan iki temel sonuç var. Ne oluyor sorusuna cevap vermek için. Diyor ki kendisine aktarılanları daha doğrusu şöyle yazıyor Ömer Önhon. Bazıları iktidarı ele geçiren Heyet Tahrir el Şam içinden. Bazıları da bu HTŞ dışından olmak üzere Selefi militanların, HTŞ dışından olunca zaten çoğunluk onlarda işte IŞİD, El-Kaide hepsi giriyor işin içine. HTŞ dışı içinden bazıları içinden bazıları da dışından olan Selefi militanların salt mezhep düşmanlığı ve intikam dürtüleriyle Alevi Nusayrileri ve yerleşim bölgelerini taciz ettikleri ölümle sonuçlanan saldırılar gerçekleştiriyorlar diyorlar. Taciz ediyor ve ölümle sonuçlanan saldırılar. Yani daha önce Baas rejiminin çoğunluğu aslında azınlık olan, nüfus olarak azınlık olan Alevi Nusayrilerin ağırlığındaydı. Şeyler de İslamcı, radikal İslamcı militanlar da şimdi intikam duygularıyla artık iktidara ele geçirdik, biz de bunlara aynısını yapalım diye hareket ediyor olabilirler diyor. İkincisi, öte yandan Esad rejimi düştükten sonra Suriye'nin diğer bölgelerindeki Alevi Nusayri ordu ve güvenlik güçleri mensuplarının önemli bir kısmının bu bölgelere dönüp, yani daha çok nerede yaşıyorlar? Sahil bölgelerinde. İşte dedik ya Lazkiye, Tartus, dönüp oluşturduğu silahlı savunma taarruz güçleriyle yer yer yürüttüğü operasyonlar. Yani bunun içinde diyor ki Ömer Önhon bölgeyi çok iyi bilen bir insan. Söylüyorum tekrardan. Yıllarca Türkiye'nin Orta Doğu politikalarını yönetti. Her iki tarafta da hareketlilik var. İran ajanlarının etkisi olabilir diyor. Geçenlerde hatırlayacaksınız bir yayın yaptık. Türkiye'nin İran'ı protesto ettiğini. Yani karışma Suriye'nin içlerine, artık karışma diye hatırlayacaksınız bunu. Ondan sonra bir de tabii İsrail etkisi. Yani İsrail, Ömer Önhon'un da anlattığı İsrail diyor tamamen Türkiye'nin Suriye'de artan etkisinden rahatsız, düşmanca davranıyor ve Suriye'yi parçalamak istiyor. Yani bir yandan Dürzileri kışkırtıyor, bir yandan işte YPG'yi, SDG'yi kışkırtıyor ki onun da yayınını yaptık, siz de hatırlayacaksınız. SDG'nin başında bu Mazlum Abdi İsrail biz size her türlü yardım yaparız deyince o da memnuniyet duyarız diyor. Kendisi biliyorsunuz zaten bu PKK'nın silah bırakma çağrısını beni ilgilendirmez, bıraksınlar aman ne güzel olur filan gibi böyle hani insanların aklıyla alay eder şekilde de konuşuyor. Konuyu dağıtmayalım. İlgili konular gerçi. Yani böyle bir tablo var. Bir de İsmet Özçelik, Aydınlık Gazetesi yazarı, o da kıdemli bir gazetecidir. Bu bölgelerden de iyi haber alan bir gazetecidir. Onun da bugünkü yazısında diyor ki bu özellikle HTŞ içindeki ya da dışındaki Arap olmayan unsurlar bunları özellikle yapıyor diyor. Yani bunlar ne? Çeçenler, Özbekler, Tacikler filan başta olmak üzere Orta Asya'dan, Kafkaslardan gelen işte bu radikal İslamcı gruplar, Selefi mücahitler. Çünkü onların derdi aslında, yani HTŞ'nin başlıca derdi adı üstünde. Yani Şam'ın Kurtuluşu örgütün adı. Heyet Tahrir-i Şam. Şam'ın, yani bu daha çok milliyetçi İslamcı çizgide diyebiliriz. Oysa diğerleri tamamen enternasyonalist. Onların derdi tamamen kendi dar Sünni kalıpları içinde kendilerinden olmayan herkese, hatta Sünnileri de düşman gören, ki Türkiye'de büyük saldırılar yürüttüler biliyorsunuz. Yani özellikle IŞİD'in Horasan kolu Türkiye'de büyük terör eylemlerine girişti ve İçişleri Bakanlığı bunların yani neredeyse düzenli operasyonlarla bunları yakalıyor, hapse atıyor, işte sınır dışı ediyor bazılarını filan, böyle şeyler var. İsmet Özçelik onlara da dikkat çekiyor. Bunlar Arap radikallerden daha da radikal. Bunlar hani kendilerinden başka kimseyi görmek istemiyorlar ve Alevilere yönelik saldırılarda daha çok bunlardan kaynaklanıyor diye ilginç bir bilgi var. Çok fazla uzatmayalım artık çünkü hakikaten Türkiye'yi de çok ilgilendiren bir şey var. Bakın bir son bilgi vereyim. İstanbul'da Şişli Kaymakamlığı şey yaptı. 9 ve 11 yani bugün yarın öbür gün Şişli bölgesinde sokağa çıkma yasağı demeyelim de gösteri yürüyüşlerini engelledi. Neden engelledi? Çünkü Alevi kuruluşlar şey yapıyor. Suriye Büyük Başkonsolosluğu İstanbul'daki Şişli'de, Nişantaşı'nda ve oraya doğru işte yoğun protesto gösterileri için hazırlık yapıyorlardı. Şimdi Özgür Özel de diyor ki, oraya tekrar dönüyoruz. Özgür Özel de diyor ki bu Lazkiye ve Tartus kentlerindeki çatışmalar, Alevi sivilleri hedef alan saldırılar için 10 kişilik bir parti heyetini Hatay'a gönderdik diyor. Onlar orada işte bir açıklamalar yapacaklar. Orada duruma hakim olmaya çalışacaklar diyor. Yani benim de izlenimim, onu da size aktarayım.
Yani işte Alevi inancındaki dostlarımızdan filan konuştuğumuz insanlardan şeyler, hakikaten bu konuda büyük bir hassasiyet var. Türkiye'nin değişik yerlerinde işte protesto gösterileri yapılıyor. Bunların Türkiye'ye de, yani bu tür husumetlerin Türkiye'ye de sıçramaması için büyük bir hassasiyet var. Tekrar ediyorum, bunun en üst noktası da işte CHP liderinin MİT Başkanı İbrahim Kalın'ı arayıp aman etkinizi kullanın demesi. Onun tam Ürdün'de zaten bu DAEŞ'a, radikal İslamcı hareketlere karşı Suriye'de Suriye'nin komşularıyla beraber önemli bir toplantıya katılması öncesinde bu görüşmeyi yapmış olması. Yani Suriye'de yeniden birilerinin körüklediği, ki bunun içinde ben hani hakikaten İsrail'i ve İran'ı özel olarak saymakta hiçbir beis görmüyorum. İstemiyorlar yani Suriye'nin bu şekilde devam etmesini istemiyorlar. Ama öbür taraftan Ahmet Şara yönetimine de hani Suriye'de bu kadar heterojen, bu kadar çok milliyetli, bu kadar çok dil, din farklılığı olan bir toplumda hani hakikaten böyle bir şeyci, radikal İslamcı, tekfirci bir yönetimi kurmasının imkan olmadığını ve dünyanın da buna izin vermeyeceğini bir şekilde anlaması gerektiğini düşünüyorum. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.